Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Brawl Stars oynuyoruz yeniden. Yine önceki seferler gibi hiçbir şey oynamadım. Hatta yeni mücadele geliyormuş. Bunu bile yeni gördüm. Yorumları canlı yayın yapayım mı? Onu söylemeyi unutmayın lütfen. Ya ben şu Crow'un kostümüne hayranım. Şuna baksanıza ya. Şu Colette'indeki de çok iyi. Zaman kaybetmeyelim diyorum ama çok güzel kostümler gelmiş. Dur, değil. Burada 60 mega kutu, burada 80. Yine ile tek hesaplaşmamı yapsam olur bence. Yok ya. Bu gitti arkadaşlar. GG. Burada bekleyeceğim. Yanlış yaptım. Hoppa, hatta beni izliyormuş. Ve 7 yüklü. Bir de benden kaçıyor ya.
Hop. Benim Jesse kardeşimin canı azalmış. Ben de kafana şak diye ateş etmişim. Çok iyi, devam. Devam ki. O hareketi yapmayacaktım. Dur. İlk önce bir bunu değiştirelim. Bunu da değiştirelim. Arkadaşlar kaybedince başka oyuna geçeceğim ölünce. Hiç ölmemeye çalışacağım o yüzden. Ya da Minecraft'a girmek için mi ölsem? <laughs> Hoppa kardeşim. Galiba çok kolay ölmeyeceğiz ya da ölmeyeceğiz hiç. Ya bu abiciğimiz burada yükte bırakmış. Şöyle iki tane de kutu bırakmış.
Biraz sessiz olur musun babaanneciğim? Biraz sessiz olur musun?
Ne oldu da?
Video çekiyorum.
Video çekiyorum.
Şarj bitti. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım şu Rosie'yi alıp. Yoksa şimdi şarj bitecek. Montajlamak falan filan. Uzu öl ebem öl. Oh canımıza değsin. Ben videoyu durdurup şarja takıp arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Kaldığımız yerden tam gaz. Arkadaşlar ölmüyoruz. İşleri zorlaştırmak istiyorum ben. Poco. Bakın Barley de değil yani Poco. Ben Barley ile azıcık daha iyi oynuyorum çünkü. Hop, tam Poco'luk yer. Hop. Tam Poco, Poco, Poco. Hop, can bas. Ondan sonra vur. Hayır. Hemen değiş. Lan buraya mı geldik? Arkadaşlar amacımız ölmemek. Boyut görevi kolaydan başlayacağım. Ama kolayın zorundan başlayacağım. Ya arkadaşlar çok gelişemedim de öğretecek kısımlar bunlar. Arkadaşlar Cheetah'yı ya da vazgeçtim, açmayayım. 5. Hadi. Dur ya, vazgeçtim. 4. Ya şöyle bir hareket yapalım önce arkadaşlar. Şöyle Venom bir 30 seviye. Spider-Man'i de böyle bir 30'a çıkarmak yok mu?
Ah. Spider-Man'de 30 oldu. Iron Man'de 31. Yorumlara lütfen 31 yazmayın. Kötü bir şey. Gelme. Çok uykum var. Arkadaşlar gecenin köründe çekiyorum. Ve şarjdan çıktı. Evet, bekliyoruz açılmasını. Galiba açıldı. Ya. Arkadaşlar benim telefon ölüyor. Arkadaşlar bir de bir daha yeniden doğma hakkı verirse onu kullanacağım ve yine ölürsem yine oyuna geçeceğiz. Şöyle güçsüzden güçlüye Venom'la başlayalım. Evet. Bir şöyle Spider-Man yardıma koşar. Biz kötü olsak da yardım ediyor yani. İyilerin haline bak. Önce şunları size bekleyin kardeş. Evet, siz bir gelin. Size bir pençe atayım ben. Sen yemedin mi? Al sen de normal pençeyi ye. Oo, çok pis vuruyorlar. Şu tarıtlar çok sinirimi bozuyor.
Hadi hepsini toplayacağım. Burada var mı? Hadi siz de gelin. Buradan geçilmiyor. Hadi siz de, siz de, siz de. Hadi önce çekeyim. Ondan sonra bunu yapayım. Ondan sonra bunu yapayım. Sonra şunu çakayım. Ondan sonra bunu. Sonra bunu yeniden. Ondan sonra yeniden bunu. Hiçbir şey anlamadınız. Bence. Anlayanlara teşekkürler ve tebrikler. Hadi Spiderman. Spiderman bir tanesini yenememişsin. Ya yapamıyorum ya bir şey. Tuşlar işe yaramıyor. Aha büyüdüm. Sonunda yapmaya çalıştığım şey oldu. Ya ama yani çöş. Ben bunu yenebilir miyim ya? Benim onu yenmem imkansız. Kardeşim dat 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 dat. Sen bana vurduğun an seni bir bağlayalım. Yumrukları çakalım. Hop sen yeniden bağlan. Ben bu Spider-Man'i çok seviyorum ya. Baksanıza ya şuna. Ölmedik. Biraz abartmış olabilirim arkadaşlar. Hatta çok abartmış olabilirim. Çünkü Iron Man'e bile gerek kalmadı. Iron Man de yani zaten oyundaki en güçlülerden biri. Güçlendirirsek. Hadi 4 kolaydı. 5'i yapıyoruz. Arkadaşlar bu videoda çok oyun oynayacağız gibi. Ve uzun sürecek gibi. Çünkü kaybetmiyorum. Hadi Iron Man'le başlayalım. Bari yükselseydim Iron Man'e. Bu kadar güçsüz olduğunu bilmiyordum ben. Vazgeçtim. Bir daha Iron Man'i güçlendirmeden almayacağım. Hayır. Dur. Önce şunu yapayım.
Bir daha Iron Man'i almayacağım. Bir dahakine yükseltip alacağım. Çünkü şuna bak, yani Iron Man filminde ne kadar güçlüyse burada yarısı bile değil. Baksana ya, kutuları ateş ediyor Iron Man. Ve zil çaldı. Şöyle, şöyle bir de pança. Şöyle ya öf. Şu robotlardan nefret ediyorum. Ay şu tarıtlardan daha çok nefret ediyorum. Aha Spider-Man'e kaldık. Aha bu da giderse bir daha yani yeniden doğma bile kurtaramaz bizi. Zaten 3 tane şeyi var. Onlar da güçsüz yani, siz bilmezsiniz. Anca donduruyor yani. Örümcek Adam bu formunda hiçbir şey yani. Gördüğünüz Groot'u tek başına yendi. Şimdi tokat manyağı, tokat, tokat, tokat manyağı. Oh, tokat manyağı, no, no tokat manyağı. Hop kardeş, siz de vurma, sen de vurma. Bir daha devam et. Allah Allah Allah. Ya Venom, küçücük bir atış mı yaptın kardeşim? Sen güçlü değil misin? Evet arkadaşlar, iftarımızı yaptık. Şimdi komediyi geçip şak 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 devam edelim. Ay, bittik. Resmi olarak bittik. Çünkü Spider-Man gitti arkadaşlar. Bu suyu yenmemiz imkansız. Aa yine Groot geldi ya. İyi o zaman. Iron Man yener bunu. Ama biz garantiye alalım.
Iron Man'inkiler çok hızlı dolduğu için şöyle bir kaçma hallesi yapıp sonra hemen lazer atabiliyoruz. Iron Man yani her türlü güçlü bir karakter. Oyunlarda, filmlerde, çizgi romanlarda görüyorsunuz. Birazcık daha fazla vursaydı daha iyiydi. Hadi Groot. I am Groot yapsana be, I am Groot. Arkadaşlar görüyorsunuz Groot hiç kaldı. Normalde Groot da çok güçlü. Bir de yenilmezler. Aman yenilmezler diyorum. Infinity War'daki çok çok güçlü. Beni rüyanda bile yakalayamazsın Groot. Anca I am Groot dersin anca zaten. Başka dil bilmezsin. I am Groot dili. Oo bak bu sefer sert geçirdi bak. Na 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 girmeyin. Olamaz. Kaybettik.
Olamaz. Ben dinozor yaptığım dinozor modunu test edeceğim yere gelmişim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadarlık olsun. Diğer videomuzda dinozorlarla ilgili yaptığım videoyu gösteririm ben. Büyük bir ihtimal. Ne diyebilirim başka? Hoşçakalın. Sağlıklı.